Merhaba, bu video salesforce.com demo hesabı üzerinde Lightning arayüzü kullanılarak hazırlanmıştır. Firmanızın kullanmış olduğu lisans türleri, yapılan özelleştirmeler ve kullanmış olduğunuz arayüzün Lightning ya da Salesforce Classic olmasına bağlı olarak ekran görüntüleri farklılık gösterebilir. Bu videonun konusu rapor üzerinden Excel dokümanı almaktır. Raporlar sekmesine tıklayarak bir rapor açınız. Açılan sayfada sağ üst bölümde bulunan menüyü tıklayarak Export seçeneğini seçiniz. Detaylı çıktı al butonunu tıklayınız ve buradan encoding ayarlarınızı yapınız. Türkçe karakterler için UTF-8 seçeneğini seçmeniz gerekmektedir. Dosya formatını da belirledikten sonra Export butonunu tıklayarak raporu Excel haliyle bilgisayarınıza indirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.